Selamün aleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 8 Haziran Salı. Arabi aylardan 27 Şevval 1442. Bugün miladi takvime göre Peygamber Efendimizin vefatı. Dünya Çevre Koruma Günü ve Haftası. Bütün peygamberlere selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Saffat Suresi. Bir hadis. Sizden birinizin urganını alıp sırtında bir bağ odun getirip satması ve böylece Allah'ın onun itibarını koruması, bir şey verip vermeyecekleri belli olmayan kişilerden dilenmesinden daha hayırlıdır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatı. Veda haccında kısa bir süre sonra Hazreti Peygamber'in hastalığı ağırlaştı. Allah Resulü miladi 8 Haziran 632 yılında vefat etti. Rabiülevvel ayının 11. günü Hicri takvime göre. Hazreti Peygamber'in vefatı bütün Müslümanları derinden üzdü. Sade bir hayat yaşayan, elde ettiği maddi imkanları Allah yolunda harcayan Resul-i Ekrem'den geriye son derece mütevazi bir miras kalmıştır. Zira kendisi, biz peygamberler zümresi miras bırakmayız. Bizim geride bıraktığımız her türlü servet sadakadır buyurmuştur. Hazreti Peygamber'in geride bıraktığı manevi mirası gerek ümmeti gerekse bütün insanlık için son derece büyük ve değerliydi. O, veda hutbesinde de belirttiği gibi Kur'an ve sünneti en değerli miras olarak bırakmış, bu iki temel kaynak etrafında şekillenen İslam dini ve medeniyeti asırlar boyunca geniş bir coğrafyada etkisini hissettirerek insanlık tarihindeki yerini almıştır. Vesselam.